Akit'te eniştesi diyor.
Evet, şimdi bakalım eniştesi mi? Birinci, birinci sayfada mı?
Hayır burada burada ha burada enişte diyor Ali İhsan Bey.
Şimdi enişte de var.
Akpolat'ın
Enişte ayrıca var. Hı. Akpolat'ın, Rıza Akpolat'ın eniştesi Burak Kangal, o maddi hata olmuş. Bacanak. Ben de dün kafayı biraz böyle sıyırmaya yakın, kim kimdir, necidir, ne, e, hangisi hangisinin bacanağıdır, hangisi kayınbiraderdir, onu yapay zekaya sordum. Dedim ki Rıza Akpolat var, Burak Kangal var, Çiğdem var, Yeşim var, bir de Gökhan Kadir var. Bunların arasında ne, nasıl bir ilişki var ya? Bir anlatır mısın? Bazılarının kızlık soyadlarıyla anlatılıyor, bazıları evlilik soyadıyla anlatılıyor. Böylece de adeta kamufle ediliyor bazı bilgilerde. Baktım yapay zeka net olarak bize karşımıza çıkarttı. Dedi ki Rıza Akpolat ailenin merkezindeki kişi, eski belediye, Beşiktaş Belediye Başkanı arkadaş dedi. Devam etti. Yeşim Akpolat kimdir? Kızlık soyadı Yankılıç, Rıza Akpolat'ın eşi olur dedi. Çiğdem Yankılıç Kangal, Yeşim Akpolat'ın kız kardeşi olur dedi. Dolayısıyla Rıza Akpolat'ın Beşiktaş Belediye Başkanı'nın baldızı, Burak Kangal da Çiğdem Yankılıç'ın eşi, Yeşim Akpolat'ın eniştesi, Rıza Akpolat'ın bacanağı olur dedi. Belki gazetemizdeki o enişte ifadesi de Rıza Bey'in hanımı üzerinden enişte olarak ifade edilmiş oluyor böylece. Nedir bu? Biz kimin bacak, bacanak olduğu, kimin kayınbirader olduğu, kimin enişte olduğu noktasında niye böyle ilgiliyiz? Çünkü Rıza Akpolat Beşiktaş Belediyesi'nden yürüttüğü paralarla, aldığı rüşvet paralarıyla bacanak Kangal'a paraları aktarıyor. Dün Burak Kangal'ın ifadesi, öncelikle ben eşinin ifadesini buradan iddianameden okuyayım. Mahkemede henüz daha ifade vermedi Çiğdem Hanım. Uzun yıllar özel sektörde üst düzey yöneticilik yaptım. Tanıyor musunuz siz böyle birisini? Ben merak ediyorum şimdi. Çiğdem Yankılıç Kangal. Ben şahsen dün daha evvelden iddianamelerde ismini duymuştum ama herhangi bir <laughs> e, şirkette üst düzey yönetici diye böyle birisini ben bilmiyorum. kırk yıllık gazeteciyim. Ama hanımefendi Acarkent'te aldığı bir çırpıda yastık altından çıkartıp yirmi sekiz bin lira asgari ücretin olduğu bir Türkiye'de yirmi sekiz bin lira, yirmi sekiz bin liralık asgari ücretin olduğu Türkiye'de bir çırpıda otuz beş milyon lirayı çıkartan Çiğdem Hanım diyor ki Uzun yıllar özel sektörde üst düzey yöneticilik yaptım. Bu kapsamda elde ettiğim gelirlerim vardır. Yine babamdan miras yoluyla edindiğim bir mal varlığım vardır. Eşim Burak Kangal'ın da maddi durumu iyidir. Yurt dışında bulunması zor çantaları bulup Türkiye'de satıyorum. Bundan dolayı da bir gelir elde etmekteyim. Kazancımın bir kısmını yastık altında da biriktiriyordum. Bu nedenle zaman zaman döviz bürosuna gidip para bozdurmuşluğum vardır. Şu tarihte şu döviz bürosunda bozdurduğum altı yüz yetmiş sekiz bin T L değil, avro. Eşim Burak Kangal bana verdi. Burak Kangal kime, kimden aldı bu parayı belli mi? Belli değil. Burak Kangal ne diyor? Burak Kangal da diyor ki ya yastık altında bizim bu kadar paramız vardı. Affedersiniz arkadaşlar. Evet, bu ifade net olarak burada. Yıllık gelirim yedi milyon sekiz yüz otuz bin lira diye de Burak Kangal kendisi beyan ediyor. Diyor ki o da eşini doğruluyor. Ben verdim diyor altı yüz seksen dokuz bin avroyu bozdurması için ve sonrasını. Niçin bu parayı bozduruyorlar? Acarkent'te villa almak için. Savcılığın iddiası ne? Savcılığın iddiası şu: bu Rıza Akpolat tarafından rüşvet olarak toplanan paranın takibi zor olsun diye bacanağa devredilen, bacanak tarafından alınıp paraya çevrilmeye çalışılan, T L'ye çevrilmeye çalışılan ve sonrasında da Acarkent villasının alımında kullanılan para olarak belirtiliyor. Ben şimdi C H P'nin fakir, garip, gureba insanların partisi olduğunu iddia edenlere bu beyefendilerin, C H P içerisinde siyaset yapan kişilerin ifadelerinden okuyorum. İddianamede belirtiliyor. Yeşim Yankılıç'ın Rolex, Dior, Loro Piana, Brunello Cucinelli, Louis Vuitton gibi lüks markalardan alışveriş yapmaya başladıkları, lüks araçlar, İstanbul'un lüks muhitlerinde taşınmazlar aldıkları, Hillside, mister Gallery, Museum gibi Türkiye'nin en lüks otellerinde tatillere gittikleri, benzeri şekilde Avrupa'da çeşitli ülkelerde lüks tatillere gittikleri anlaşılmıştır. Şimdi bu beyefendiye de, Burak Kangal'a da soruluyor, Rıza Akpolat'ın bacanağına soruluyor. Ne bu işler? Ya diyor ben ilk Rolex saatimi iki bin beşte aldım. O zaman vicdansızlar diyorum, insafsızlar diyorum, Sabri Uzun'a hitap ediyorum. Zafer Çağlayan'ın kolundaki saat üzerinden iki bin on üç yılında hep birlikte dedik ki ya AK Partili bir bakanın kolunda milyonluk saat olmaz diye ben köşe yazısı yazdım.
Ama şimdi arkadaşlar diyorlar ki ya biz iki bin beş yılında Rolex saati kolumuza taktık zaten, milyonluk saati. Ne var ki? iki bin beş yılında bu adamın Zafer Çağlayan gibi elli yaşında elli beş yaşında sanayici bir ailenin içerisinden gelen, bakanlık yapan bir adam olduğunu düşünmeyin. Burak Kangal'ı belki de Türkiye'nin yarısından fazlası dün daha ismini ilk defa duydu. Burak Kangal iki bin beş yılında yirmi yedi yaşında, yirmi sekiz yaşında. yirmi sekiz yaşındaki beyefendi Rolex saat aldığını iddia ediyor. Şimdi de üçü beşi bir yerde şu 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 lüks saatlerden. O zaman Sabri Uzun'a soruyorum. Diyorum ki Ekrem İmamoğlu seçimi kazandığı zaman iki bin on dokuz yılında Zafer Çağlayan'ı hatırlatarak kolunda lüks saatler olmasın diye Ekrem İmamoğlu'na temennide bulunmuştun. Ekrem İmamoğlu kendisi gösterdi kolunda milyonluk saati. Sabri Uzun neredesin? Bir cümle ettin mi Ekrem İmamoğlu'na? Yazıklar olsun sana, ben dua etmiştim, temennide bulunmuştum dedin mi? Bırak Ekrem İmamoğlu'nu, Beşiktaş Belediye Başkanı'nın bacanağı. Diyor ne var ya diyor, Rolex nedir ki diyor. Bu saatler, bu milyonluk saatler nedir ki benim bilmem kaç yılındaki gelirim şu kadar diyor. Dolayısıyla bunlarda hem kibir, hem şatafat, hem lüks, hem yolsuzluk, hem rüşvet hepsi bir arada. Bu çerçevede de ben merak ediyorum şimdi. Bakıyorum Karar Gazetesi'ne, bu kadar anlattık, bu kadar nefes patlattık. Kendi kendimize durduk yerde küçücük bir toz gördük de bir yerde ya burada temizlik yapılmamış mı dedik. Yoksa ciddi bir şeyler mi anlattık, izleyiciler değerlendirsinler. Ama Karar Gazetesi'nin birinci sayfasında bu varsa göstersinler bana. Aziz İhsan Aktaş, C H P'li belediyelere verilen rüşvetlerle ilgili olarak dün duruşması yapıldı. Biraz önce belirttiğim Burak Kangal'ın ifadesi, Rolex saatti, şuydu buydu, bunlar ne ki kardeşim biz zengin adamız diyen Burak Kangal'ın ifadesinden bir satır var mı Karar Gazetesi'nde birinci sayfada, bana göstersinler.